Bir oda düşün. İçerisinde yüzlerce buton var. Odadan çıkmak için sadece belirli eşyalara ihtiyacım var.
Bu. Bu. Bu bu bu.
Bu ne?
Bu.
Tanımıyorum.
Bu bu bu.
Aa, bunun da
Kafadan Contax, parlayan Nike.
Karşında kırmızı, sarı ve mavi buton olsa hangisine basarsın?
Yorumlarda yazın.
Sanırım ben maviyi tercih ederdim. Eğer bu video 20.000 beğeniyi geçerse köpek balığı oyununu oynayacağım. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Bu kapıdan çıkmak için ne yapacağız bilmiyorum ama sanırım buradaki malzemelere ihtiyacımız var. Baba bu ne ya? Direksiyon, taş. Bu neydi birader? Bunun adını bilenler yorum yazabilir mi? Kukuleta mıydı? Neydi bu ya birader? Hacı Yatmaz mıydı? Kum saati ve bir radyo. Bir mentalimiz var ve %95'e düşmüş. Mavi iksir, ilaç ve iğne mentalimizi toparlar. Başlıyoruz abi şuradan. Wow, kalpli bir balon. Balon ihtiyacımız var mıydı? Hayır, yok. Devam ediyorum abi. Bu ne birader?
Ebelik.
What the hell? Bir kadın ayakkabısı topuklu birader, devam. Merhaba kardeşim benim, nasılsın?
Kes lan!
Ve bir kürek. Wow, bir şapka. Bu ne birader? Bir fare deliği. Devam edelim kardeşim. Wow, bir hediye. Hey. Oh bro bro. Fareler neden benim eşyalarımı topluyor kişisel? Dostum canlı manken çıktı. Help diyor lan. Bro, iyi misin kardeşim? Bu neydi lan? Kardeşim sen kimsin? Dayı sen kimsin? Lan ağzında ilaçlar var ve ağzı köpürmüş mü? Lan bir dakika. Vay. Oha bir insan. Hey bayım. Bayım. Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Fare. Oğlum butonu da alıp götüreceksin cidden. Adam butonu aldı. Lan bırak onu, bunu çocuk. Butonu çaldı lavuk. Tam buradayız o zaman. Tamam, farenin buradayız. Bu dörtlüdeyiz. O ne lan? Hamburger. Oha. Koca. What the hell? Onun bunun çocuklarına bak. Oğlum aşiret geldi. What? Yardım edin. <laughs> Bu biraz korku. Ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Bakın burada ne var? Deliği kapattık birader, sıkıntı yok. Kanka lazım olan hiçbir şeyin çıkmaması. Aha, parmak arası terlik ne alaka birader? Deliği tıkadık kardeşim. O merdiven. Çıkabiliyoruz mu yukarı? Aa. Oğlum billur geçiyorlar bizle. Hadi çıkalım artık be. Basket. Daraltıcı bir oyun ama ha. Basket. What the? Oo! Kardeşim. Kardeşim bir dinozor kafasını çıkarttı. Yukarıda neler dönüyor anasını satayım.
O ne lan birader? Bok mu düştü yukarıdan? Yukarıdan ne sıçıyorsunuz mu? Kozalakmış. Lan bırak. Oğlum bunlar ne ayak ya? Aha ilaç be, süper. Yes. Korku oyunu ne bu böyle? Korkmadım da hiç. Bu ne kanka? Miğfer. Lavuk çöp atmış. Onun bunun evladı ya. Topla lan fare. Tamam buradayız. Oha. Kafası olmayan bir adam opera mı çalıyor? Wow! Wow! Lavuk kafasız kellesiz gelsin. Biraz çalsın, biraz çalsın. Başka çal. <laughs> Lazım olan. Aha! İlk lazım parça geldi arkadaşlar galiba. Bu mu? Yes sir. Yes sir. Ve let's go. Let's go. Let's go. O arkadaşlar işte bu şey beni heyecanlandırdı. Oyuna düşürüldün dostum. Çıkamayacaksın ki buradan. Hadi git al. Hadi Takunya git al. Hadi. Ah. Hey. Hey. Yakalandı. Yakalandı. Dostum. <laughs> Bundan sonra dışarı çıkamayacaksınız. Şu. Oh, wow, wow, wow. Wow. Neyse ki orada duruyor, sorun yok. Aha, ok geldi lan. Ne yaptı lan bu? Ok değil mi bu? Tamam ok, geç bunu. Oğlum bize atmıyor değil mi oku? Beni vurdu. Kankalar %36 canım kaldı yalnız ha. Bu kim birader, ne oluyor be kardeşim? Oğlum bir sürü buton var ve canım %36, ben nasıl yaşayacağım? Fareler çıkıyor oğlum, ne oluyor anasını satayım? Kanka bu ne? Mentalimiz iyice düştü. Oha bıçak mı birader? Oley be. Of çok. Oha. Oha. Ne lazımdı bize? Ne lazımdı bize? 10 saniye boyunca her şeyi görebildim ve hiçbir şey göremedim biliyor musunuz? Mentalimiz gitgide devrilmeye başladı ama iki tane de %10 arttırmamız var. %84'e geri çıkartacaktır bu bizi. Ama dikkatli olmamız gerekiyor. Hataya yer yok. Aha Marshall. Tamam. Gel babacığına. Bir üçlü koyayım mı? Pat bir anda fare alsa var ya, bunu çok sinirlenirdim bu arada. Ne kaldı geriye? Kum saati, taş ve direksiyon. Lan oğlum onun bunun çocukları bir gidin. O, yağmur yağıyor. Yağmur yağar inceden. Seni gördüm pencereden. Neredeyiz diye sorarsan girerim sana. Şimşek çarpıyor. Çarpılıp ölürsem çok sinirlenirim. Oh bro. Bro bro bro. Aa! What the Halter geldi, geç. Ya abi ya, elimi ayağımı 129 kişi değil. Ya benim yapacağım işe sokayım ya. Ananı abi. What the oğlum ne oluyor lan? Git lan. Git lan.
Oo, bu iyiydi galiba. Ne lan bu birader? Senin ne lan birader bu? Oğlum Ramazan pidesi mi bu? Yok lan, balıkmış ama. Oha, bu şey gerçekten çok iyi gözüküyor. Ne bu acaba? Şimdi buradayız. Tamam, güzel gidiyoruz. Yalnız mental %31'e düşmüş. Hiç iyi değil. Aa, dart geldi. Wow. Ne olduğunu anlamadım. Ne olduğunu anlamadım asla ama hoşuma gitmedi. Butonlar yer değiştirirse oyun bitti arkadaşlar bu arada. Sen ciddi misin? Ne oluyor? Bro, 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 %30 mentali var. Ne oldu? Aa, ne? Oğlum ölüyorum. Aa. Lan git lan. Ne olursun yapma. Ne olursun yapma bir şey. Oğlum duvara, oğlum adam göt korusun duvara tırmandı lan. Kanka nasıl bir çek bu oyun? Aa, kapı. What the Kanka kesinlikle bir öldük. Lan ne oluyor? Yapma yapma. Hanımefendi lütfen gider misiniz? Hanımefendi. Hanımefendi. Oğlum. Öldü. O karakter öldü. Ciddi misin? Ciddi misin? Oh shit. Ya bir dakika ya. Hadi ama bitirmemiz daha. Oğlum öldü ya. Oğlum fare dünyası. Bro gerçekten mi ya? Aha Marşa. Tamam dur bakayım. Bir dakika birader. Bitirmeden. Ne oluyor? Ne? O. A. What the fuck? Oha, billur geçiyor. Kanka. Gerçekten mi? Gerçekten mi peki? Tamam durun bakayım. Hazır mısınız? Brokoli. Brokoli direksiyon. Brokoli direksiyon. Brokoli direksiyon. Lan o bırak, bırak da brokoli. Lan direksiyonu bırak. Bir dakika durun abi, çözeceğiz. Çözeceğiz abi. Lan dur dur. Gelme artık, ağzına s**tım faresi. Gelme. Onun bunun çocuğuna bakar mısın ya? Brokoli yes sir. Bir dakika durun, çözeceğiz. Çözeceğiz, çözeceğiz, çözeceğiz. Sıkıntı yok, çözeceğiz. Yani inşallah inşallah. Şimdi kalp de bu değil mi? 3 olacak. Bu değil mi kalp? Havada kalp birader. Hop. Yani bu değilse çok kötü olur. Hop. Lan girmiyor bile. Çok iyi, çok iyi. Dart da şurada bir yerde değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum abi? Sanki burada bir yerlerdeydi. Tek attık be kanka. Lan dur, tamam dur.
Wait, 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 wait. What the?
Kanka fare az önce bir uçan daire <laughs> içine benim gitti mi? Oğlum bir parça kaldı. Tam bitti oyun. Hadi bakalım, let's go. Direkt bitirmeyi oynuyorum. Direkt bitirmeyi oynuyorum abi. Vakit bile çalmayacağım. Vakit bile çalmayacağım. Kuru kafa çıktı. Geç bunları. Bunlar boş muhabbet. Bu ilginçti. Ya hayır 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 hayır. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. O ne? Oğlum tatlı silgisi değil mi ya? O eski tatlı. Mavi tatlı silgisi. Oy! Wow! Bu iyiydi bu. Bu iyiydi bu.
Gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana.
Tamam, yanlışlıkla bastım bu sefer ama. Tamam yeter artık. Oha o ne birader, şey mi? Elini kaslandıran alet mi? Evet. Onunu sattım ya, geldi gene ya. Bok yakalarsın. Mehlukat. Mehlukat. Oğlum bir şey diyeceğim. Benim iksirim iksiri almış bu anasını sattığımız şerefsizi. Kaşla göz arasında benim almış götürmüş birader ilacı ya. Bitmek üzere oyun değil mi? Ama oyun bir daha değişmesin lütfen. Lan fareler sizin var ananızı var ya. Bırak onu bırak. Elektrik sistemleri patladı birader. What? Senin o ananı ceddini. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir daha şey gelirse. Oğlum git ya, yeter ya. Ay korkunç oldu. Ananı satayım. Gitgide korkunçlaşıyor sanki ha. Oğlum %58 mentalimiz kaldı birader. Aklımı yitiriyorum. Hadi çıkmamız lazım buradan. Aha! Aha! Oyunu bitirdik lan. <laughs> Thank you. Arkadaşlar dur bakayım, bekle dur. Birazcık bekleyin bakayım. Elma. Megafon geldi. Şu farelere bir eziyet edeyim bari en azından, anladınız mı? O farelere bir oyun oynayalım. Ya ne oluyor lan birader? Göt mü o? Oha bu kim? İksir. Ama mentali yükseltelim de ne olur olmaz. Ağzını ettiğimin. Ne oldu? Hayır! Hayır! Zaten şurada değil miydi?
Geçtiğim sokaklar seni tanır.
Tamam okey. Oyun bitti olduğu için teknik olarak rahatız birazcık daha. Koca bir el çıkıyor ve <laughs> bunu mu işaret ediyor? Fare de gelip onu alıyor mu gerçekten? Aa. O iksir. <laughs> Thank you.
Buna bakın ulan!
Senin o ananı var ya. Oha mıknatıs. Bir... Ne? Ya bir git be. Yardım et heykel. Git artık. Ya hanımefendi s**tin ya.
Ben ama salak gibi iki kere aynı yere nasıl basıyorum ya? Ya beynimi maymun muzu. O nasıl bir şey? Maymun muzu ne demek lan? Yiyin tarak çıktı. İşte bu tarak. İşte bu da yarak.
Oha, ne diyor?
<laughs> Ya böyle bir şey vardı ya. Özür dilerim valla. Peluş ayıcık. Voleybol topu. Oğlum voleybol topu. Ah lan vurma. Onun bunun evladı. Ne güzel düştü. O ne lan birader? Aa taş. Şak.
Oha! Yok burada çocuk izliyor ya.
Güzel bir oyunda ha. Öyle de böyle. Artık sona geldi mi dersiniz? Aşağı yukarı hepsine bastık. Şuralarda falan sıkıntılar var. Elinde bunu tık. Ya ananın. Hanımefendi. Hanımefendi. Tamam gidiyorum. Gidiyorum. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız galiba anlık. Hah. Benimle alay mı ediyorsunuz? Ulan oğlum ben ama hiçbir şey aklıma bile tutmadım ki. Umursamadım bile. Umursamadım bile. Umursamadım bile ben. Kanka cidden mi ya? Ya git hanımefendi ya. Öldür beni. Al canımı öldür beni. Ne oldu lan? Gel gel. Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? Arkadaşlar bir kez daha ya of ya. Ya elini ayağını dur tamam bir dakika dur. Buradan bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika dur. 1, 2, 3. Bir dakika dur. Bak yanlış hatırlamıyorsam brokoli kalp bu bu bu. Bu bu bu. Benim gibi aptallar için oyunu kolaylaştırıyor oyun bazen. At kral. Tamam değil bu. Bu da değil. Bu ne birader? Bu iş değil. Bu da değil. Bu da değil. Aa mikrofon. Ne istiyordu başka? Brokoli, teneke kutu, bir de bu ne? Bu şey çık çık çık. Delik açıcı. Delik açıcı deyince biraz garip durdum, ben de fark ettim. Ama öyle. Tamam. Hadi la hadi la. Ya tarrak al bu da. Oğlum ben de rahat rahat takılıyorum ya oyun bitti diye. Ben niye aynısına basıyorum? Aptal mıyım ben ya? Wow. Tamam bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Hanımefendi bu ne? Aa bulduk, bir tane daha bulduk, süper oldu. Bir şey diyeceğim, şey getirse biter lan oyun. 2 oldu. Brokoli ve buna ihtiyacımız var. Brokoli sanki şurayı bitirelim abi hızlıca. El çıktı, geç böyle. Geç bunda. Devam. Devam. Aa dur. Blok. Blok koyacağım bunu. Hanımefendi arkanızdayım. Arkanızdayım hanımefendi. Mala bak mala. Gel benimkini.
Yeter be kardeşim ya.
Ya yarala beni ya. Yarala beni. Senden daha mal biri varsa o da benim. Aynı şeyi ikinci kez basıyorum. Butonlar çalışmıyor.
Oo! Abi salak mıyım ben ya? Tamam, buradan başlıyoruz. Bir. Ne? Oh, chat. Abi bir şey diyeceğim. Yes, thank you brother. Bunu yaparak diğerini de bitirebilirim. Oyunu direkt böyle bitirebilirim.
Aynen.
Buldunuz ya. GGVP, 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 thank you. Brokoli. GG bro, GG bro, GG bro, GG bro. Tamam, bu çok iyi oldu. Tamam, sorun yok, sorun yok. İlk burayı bitirelim gene. Bir şey diyeyim. Aynı şeyler mi çıkıyor buradan? Aa, bir tane bulduk bile. Çok iyi. Şimdi ne kaldı geriye? Yine aynı şekilde. Mousepad. Bir tane şey lazım birader. Bowling'de oynanan duba. Duba ne ama? Marshall, mousepad, bir de bu ne birader? Böyle şey yapıyorum. Kağıttan yaptığın uçak. Geç bunları, boş muhabbet. Geç bunları, boş muhabbet. Kapı çaldı. Hadi lan bit lan artık bit. Aspirin almayın. Aspirin ben içeyim ya olmadı. Mental hazır. Elimde dursun biraz bir süre. Elimde dursun. Tamam, bura bitti ya. Burada bir şey yok. Tamam, balon. O ne lan? O ne birader? Topuklu. Tamam beyefendi, gidin lütfen. Gidin. Amacımız oyunu bitir. Aa, bir dakika. Dur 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 dur. Dur bir dur. Tamam, mouse aldık. Nerede kaldım unuttum bu arada bunu alırken de. Neyse, devam edelim. Ne kaldı? 3 tane kaldı. Tamam, okey. Mouse burada galiba. Yok. Mouse gelmek üzere. Tamam lütfen lütfen, fareler çok iyi çalışıyor. O ne bile abi, fare ordusu gelecek değil mi? Bir fare ordusu gelecek şimdi. Hamburgeri söğütleyecekler birader. Aynen. <laughs> Aşağılık fare ordusu. Abi gene aynısına bastım ya. O ne? Hadi kanka ya. Zorlaştırmayın işi. Mental için bir tane daha alalım. Tamam, güzel güzel, devam. Alaaddin'in sihirli lambası mı lan bu? Oha. Keşke kullanılsaydı lan. Bu yoktu az önce. Yeni şeyler eklemişler sanki. Devam devam. Aduba. Bu mu? Tamam. Şurayı bitireceğim, öyle gideceğim oraya bu sefer. Oğlum bırak dubaları lan. Hanımefendi lütfen gidin ya. Tamam hadi git ya. Ya hadi ya. Ne kaldı ki geriye? Tamam. Bir tane fareyi indirelim. Yakalandı saftirik Ayşe. Tamam şimdi. Geriye ne kaldı? Marshall artı şey lazım. Kuş uçak. Bırak onu lan, bırak. Bu ne? Aa, what the f... Evet, bir tane aptal sandalyeye takılmış birader. Hadi artık la. Yes sir. Kaldı bir ya. Bir tane şey çıksa oyun direkt biter ha. Şuna basmayı deneyeceğim bir daha. İşe yararsa biter oyun. Hadi lütfen bitsin ya. Hadi lütfen işe yara. Hadi dostum hadi. Ah. Şuralarda falan rastgele çıkar mı acaba?
Sanki bunu... Tamam, kaldığımız yerden devam edelim biz, boş verin. Oy! Aha bitti. Bırak lan onu. Oh be. Let's go. Bitti değil mi? Hadi artık sıkıldım ama. Oo. Pekala. Dışkılamamız gerekiyor galiba. Bir şey diyeceğim. Sorun ne? Let's go. Let's go. What the hell?